Selam gençler, ikinci videoyla yine karşınızdayım. Bu videoda da yine yedinci üniteye devam edeceğiz. yedinci ünitenin bütün konularını elden geçireceğiz. Bu videonun sonunda yedinci ve altıncı ünitemiz de gözden geçirilmiş bir şekilde bitmiş olacak. Ee, bu videodan sonra tekrar birinci dönem konularına dönüş yapacağım. Bir sonraki videom birinci üniteden itibaren başlayacak. Çok fazla zaten üzerinde durmuştuk birinci dönem konularının. Her ünite bitiminde testlerimizi çözmüştük. Çok fazla sıkıntı olacağını düşünmüyorum ama endişelenmeyin. Ee, burada video anlatımıyla, kaynaklarla, size yardımcı olacak çalışma kağıtlarıyla her türlü destekleyeceğiz İngilizcenizi. Güzel bir şekilde İngilizceye vakit ayırıp çalışırsanız her türlü başarılı olacağınıza inanıyorum. Şimdi lafı çok uzatmayalım. Konumuza geçelim. yedinci ünite bildiğiniz gibi turizm ünitesiydi. Turizm ünitesinde düşündüğünüz zaman, bir tatile gittiğiniz zaman karşınıza işte ulaşım sorunları çıkıyor. Kalma ım, sorunları, nerede kalacağınıza dair ya da nereye gezin, gezeceğinize dair böyle soru işaretleri çıkıyor karşınıza. Ya da gideceğiniz bir yere baktığınız zaman broşürlerde bunlarla ilgili bilgiler görüyorsunuz. Şimdi aslında bildiğiniz kelimeler, bu etkinlikte, ekranda gördüğünüz etkinlikte bildiğiniz kelimeleri şöyle bir gruplara koyalım ki karşınıza çıkacak olan bir yerin tanımında, broşüründe, tanıtımında e, kelimeler sizin kafanızı karıştırmasın ve anlamanızı daha da kolaylaştırsın diye umut ediyorum. Şimdi bu ünitede karşımıza çıkan beş tane başlık var. Ben buna bir tane daha ekleyeceğim. Bu da experience olacak. Bu experience başlığını da have you ever kalıbıyla az sonra göstereceğim. Şimdi çocuklar, accommodation dediğimiz şey konaklama. Burada konaklanılacak yerleri, herhangi bir turistik mekanda konaklayabileceğimiz yerleri dahil edeceğiz. Transportation ulaşım demek. Buraya, oraya nasıl gideceğimizi, gideceğimiz yere nasıl gideceğimizi e, gruplandıracağız. Location konum demek. Zaten hepiniz biliyorsunuz, WhatsApp'tan konum at falan bilmem neler, location buna giriyor. Bir konum bildireceğiz burada. Attraction dediğimiz şey ünitemizin önemli kelimelerinden bir tanesi. Attraction dediğimiz şey bir şehrin turist çeken mekanları. Nasıl ki bizde e, Sivas'ta atıyorum Ulu Cami var ya da Divriği var. Turistler geldiği zaman gittiği mekanlar. Bir şehrin attraction'ı da orası oluyor. Climate de dediğimiz şey de climate iklim demek. Şimdi e, burada yukarıdaki kelimelerin çoğunu biliyorsunuz. Belki bir iki tane bilmediğiniz kelime var. Videoyu durdurup gruplandırmaya çalışın. Gruplandırdıktan sonra da cevaplara bakalım tek tek.
İlerliyorum. East, yönleri göstermiştim daha önce. Doğu demekti. Hot, sıcak. Dormitory, yurt demek. Bakın konaklama mekanı, dormitory, yurt geldi. West, batı demekti. Center, merkez. Terrestrial, karasal, iklim olarak hani bahsediyor. Katedral, çocuklar katedralin e, Türkçesi de katedral. Bunun e, kiliselerden farkı siyasi bir gücü olması. Kilise gibi düşünebilirsiniz. Bus, otobüs. Bed and breakfast, bakın konaklama e, noktalarında kalacağımız yerlerde yatak ve kahvaltı bizim için önemli şeyler. Cold, soğuk. Bridge, köprü. Mesela İstanbul Köprüsü güzel bir turist attraction olabilir. Plane, uçak. Palace, saray. Amphitheater, bir önceki videoda da bahsetmiştik, göstermiştik nasıl bir yer olduğunu biliyorsunuz. Cool, serin. North, kuzey. Train, tren. Guest house'a baktığımız zaman çocuklar guest misafir demek, house da ev demek. O zaman misafir evi, yani konaklayabileceğimiz yine bir mekan. Car, araba. Warm, ılık. All inclusive hotel. Bunu daha önce duymuşsunuzdur. Reklamlarda da geçiyor çoğu oteli tanıtırken. All inclusive, her şey dahil. Ship, gemi. South, güney. Museum, müze. Butik otel ise e, Türkçesi butik otel diye geçiyor. Bu hani beş yıldızlı otellerin küçük halini düşünün. Kalabalık değil sadece. Şimdi bu kelimeler önemli. Şu başlıklar önemli daha doğrusu. Ee, altıncı başlığımız experience'tı. Hadi ona doğru bir yola çıkalım. Çocuklar, şimdi bu belgeleri zaten sizinle paylaşacağım. Experience konusuna geldiğimiz zaman anlamı tecrübe demekti. Aklımıza have you ever kalıbı geliyor. Şimdi have you ever kalıbından bahsetmeden önce burada öğrenmemiz gereken bir tense var. İsmi present perfect tense. Ne yazık ki Türkçe'de böyle bir zaman yok.
Ama şurada da söylediği gibi belirsiz geçmiş zaman ya da yakın geçmiş zaman olarak ifade edebiliriz. Ama dediğim gibi tam bir karşılığı yok. Olayımız şu: geçmişte başlamış, konuşma anında bitmiş ama hala etkisi devam eden eylemler veya durumlar için kullanabiliriz. Ya da geçmişte bir işi birden fazla yapmış veya olay için birkaç kez tekrarlanmışsa bu olaylardan kesin bir zaman vermeden bahsederken kullanırız. Tamam mı? Şimdi e, şu olay bizim için have you ever kalıbını çok fazla karşılamıyor. Üzerinde çok fazla durmayacağım. Şuraya bakıyoruz. Şimdi geçmişte bir olay yaptık. Ama past tense'deki gibi, yani geçmiş zamandaki gibi net bir zaman vermiyoruz. Ben çocukken ya da yıl bin dokuz yüz seksen beşte ya da işte Şubat ayında şunu yaptım tarzında bir cümle kurmaktansa ne yapıyoruz biz burada? Kesin bir zaman vermeden ben gitmiştim. Şu cümleye bakalım. I have been to Paris many times. Paris'e birçok kez gittim. Şimdi belli bir zaman vermiyorum. Ne zaman gittiğimi ya da ne zaman döndüğümü söylemiyorum ama şu an ben Paris'e gitmiş bir insanım, değil mi? O yüzden bu zamanı kullanıyorum. Üzerinde çok fazla takılmayın çünkü kitapta, yani bu ünitede have you ever kalıbı bizim için önemli. Bu kalıbı da anlayabilmek için cümlenin yapısını göstereyim size. Şimdi canlarım, bizim öznelerimizi zaten tanıyorsunuz. Yine burada he, she, it'in çıkıntılığı var. Has kullanmış. I, you, we, they'de have kullanıyoruz. Bunlar present perfect tense'imizin olmazsa olmazları. Daha sonra verb üç yazıyor. Şimdi bu verb üç dediğimiz şey ne? Size bu videoyla birlikte bir liste göndereceğim. Bu belgeleri zaten paylaşacağım. Gördüğünüz üzere şu bizim fiilimiz. Şurada bildiğimiz bir fiil bulalım. Mesela drink, içmek. Bu bizim fiilimizin birinci hali, yani yalın hali. İkinci hali drunk. Hatırlarsanız biz bunu past tense'te kullanıyorduk, geçmiş zamanda. Ama perfect tense'e geldiğimiz zaman biz bunun üçüncü halini kullanacağız. Yani drunk kelimesini. Peki, eğer ki önümüze bir fiil çıkarsa ve o fiil buradaki listemde yoksa ne yaparım? Hatırlayın, past tense'te ne yapıyorduk? E D ekliyorduk. Bu kadar. E D ekleyeceğiz. Şimdi şuradan örneklerle ilerleyelim. İlk öznemi aldım. I. Bu özneyle kullanacağım şey have. Daha sonra bulundum demek istiyorum ben. Yurt dışındaydım demek istiyorum. O yüzden tekrar E, listemde be olacak. Be'yi hemen buluyorum ve onun üçüncü haline ekliyorum. I have been abroad. Ben yurt dışındaydım oluyor. Şimdi ikinci cümleye bakıyorum. I have cleaned my room. Öznemi ekledim. Öznemin yanına gelecek have mi has mi buna karar verdim. Daha sonra clean kelimesine bakıyorum. C harfinde bulamıyorum. Yoksa o zaman ne eklemem gerekiyormuş? Cleaned. Şimdi olumsuz cümleye geldik. Olumsuz deyince aklımıza not geliyordu. Bunu da ne yapıyoruz? Have ve has'e ekliyoruz. Hemen cümle, cümleme baktım. I haven't been to Spain before. Daha önce İspanya'da bulunmadım olacak. Burası yanlış olmuş. Size gönderirken düzelteceğim. Sonra ikinci örneğime baktım. She hasn't cooked the meal yet. Henüz yemeği pişirmedi. Cook kelimesi de demek ki listemde yok ki ben buna ed getirmişim. Lütfen şu notu önemseyelim. Soruda da tahmin edebileceğiniz gibi have ve has başa geliyor. Have you blah blah mesela. Gittikçe yaklaşıyoruz önemli olan kalıbımıza. Şimdi bakalım. Have you watched that film before? Daha önce bu filmi izledin mi? Yes, I have. Bakın cevapları yine sorumuzda bulunan kalıpla veriyoruz. I, you da have, he, she de has, no da haven't, hasn't getiriyoruz. Peki devam ettim. Have you had your lunch? Öğle yemeğini yedin mi? No, I haven't. Burada sizler için birkaç tane e, örnek çalışma verdim. Şuradaki e, göndereceğim fiillerin üçüncü halinin bulunduğu listeyle buradaki fiilleri basitçe ikinci, üçüncü halini yazabilirsiniz. Daha sonra burada parantez içindekileri örnekteki gibi parantez dışına perfect tense ile çıkartacağız. Mesela the maths teacher, matematik öğretmeni has corrected. Listemde yokmuş demek ki ed getirmişim. The exams this morning. Bu sabah sınavları düzeltti. Bunları siz yapıyorsunuz. Cevap anahtarımız en sonda. Burada da yine iki tane seçeneğiniz var. Bu biraz özne çalışması. Öznenizin yanına have mi gelecek, has mi gelecek buna karar veriyorsunuz. İkisinden birini yuvarlak içine alıyorsunuz. Örnekteki gibi they have paid sixty dollars for the ticket. Şimdi gelelim buraya. Have you ever kalıbını e, görebilmemiz için, daha net anlayabilmemiz için been to ve gone, gone to'ya alışkın olmamız lazım. Been to hiç daha önce orada oldun mu, orada bulundun mu anlamında. Gone to da gittin mi anlamında. Ben been'de şurada da göreceğiniz gibi gitmişim ve dönmüşüm. Mesela I have been to Madrid. Madrid'de bulundum ama şu an başka bir yerde başka biriyle konuşuyorum ve Madrid'de bulunduğumu söylüyorum. Gone'da da gitmişiz ve hala ortalıkta yokuz. Şuna bakalım. My sister has gone to the supermarket. Kız kardeşim süpermarkete gitti. Yanımda mı kız kardeşim? Değil. Anlaştık mı? Buradaki boşlukları da siz de bu mantıkla doldurabilirsiniz. İlk örneği beraber yapalım. Have you ever blah blah to America? Şimdi Amerika'ya gittin mi diye soracaksam eğer karşımdaki kişi burada olmaması lazım. Gone to yerleştireceksem buraya. Gone to koyarsam bunu sorduğum kişi benim karşımda değil, Amerika'da olmalı. Ama ne yapıyorum? Ben karşımdaki kişiye soruyorum. Sen hiç Amerika'da bulundun mu? O yüzden cevabım been to oluyor. Geri kalanları siz yapabilirsiniz. Aşağıda cevap anahtarı var. Kontrol edin. Şimdi have you ever'daki ever kelimesine gelelim. Have you bizim bildiğimiz şuradaki soru kalıbımız zaten. Have you. Hiç, yani yaptın mı anlamında. Ever'a gelirsek de hiç anlamını katıyor. Şimdi bakalım şuraya. Have you ever ridden a camel? Daha önce hiç hayatında deveye bindin mi? Aslında mantığımız bu. Peki karşımıza böyle bir soru çıkıyorsa buna nasıl cevap veririz? Az önceki gibi yes I have ya da no I haven't gibi cevaplar verebiliriz. Ama eğer ki de, daha önce deveye bindiğin zamanı söylemek istiyorsan, mesela küçükken bir kere binmiştim ya da aa, geçen yaz binmiştim tarzında bir cümle söylemek istiyorsan burada past tense çıkabilir karşınıza. Bu cümleleri siz kurmayacaksınız zaten. Önemli olan şey burada anlamak. Peki şuna bakalım. Never'a geldik. Asla, hiç demek. Never'ın olumsuz olduğunu zaten biliyorsunuz. Bakın zaten içinde ever var.
Ever kelimesine not gelmiş gibi düşünün. Yani kelimenin içinde not zaten var. Olumsuzluk anlamı var. Peki bakalım. Diyor ki have you ever seen a pole bear? Hiç kutup ayısı gördün mü? Have you ever seen? Hiç gördün mü? No, I haven't diyebilirsiniz buraya. Ya da cümleyi uzatıp no, I have never seen one. Daha baskılı bir şekilde, vurgulu bir şekilde hayatımda hiç görmedim diyebilirsiniz. Gelelim şimdi biraz Have you ever'la çalışmaya. Have you ever been to Istanbul? Hiç İstanbul'da bulundun mu? Yes, I have. Bakın kalıp zaten hiç değişmiyor. Sadece fark etmeniz gereken burada fiilin üçüncü hali. Eğer ki bu fiilin üçüncü hallerine alışkın değilseniz ne sorduğunu anlayamayabilirsiniz. Sıkıntımız o sadece. Ee, have you ever eaten Chinese food? Hiç Çin yemeği yedin mi? No, I haven't. Bakın size burada have you ever kalıbıyla soru sorulduğunda olumlu olarak ne cevap verebileceğinizi ya da olumsuz olarak neler cevap verebileceğinizi vermiş. Siz de buradan yola çıkarak şuradaki beş soruyu cevaplayabilirsiniz. Örnek cevapları yine aşağıya yazdım. Sonra şu tarz zaman zarflarımız var. Ee, before daha önce. Bu present perfect tense ile kullanılan zaman zarfları karşınıza çıkarsa e, ne olduğunu bilin diye buraya koydum. Before hiç daha önce böyle böyle yaptın mı anlamında kullanılıyor. Recently, lately son zamanlarda. So far, up till now, so far now and until now şimdiye kadar demek. Just henüz, already çoktan, yet henüz hala. Bu yet'in sadece kullanım alanı olumsuz ve soru cümlelerinde. Since'i görebilirsiniz burada. Den beri demek. Ee, çoğunuz aşinadır since'e. I haven't seen my uncle since two thousand eight. iki bin sekizden beri amcamı görmedim. Den beri anlamına geliyor. For da dır anlamında. Şöyle ki I haven't seen my uncle for five years. yedi yıldır amcamı görmedim oluyor. Gördüğünüz gibi cevap anahtarları burada. Soruları cevaplayınca onları da geçebilirsiniz. Bu belgeyi sizinle paylaşacağım. Kelimelerin üçüncü halinin bulunduğu belgeyi sizinle paylaşacağım. Daha sonra altıncı ve yedinci ünitelerimizde karşımıza çıkan bu e, hometown'u tanıtan ve turistik bir mekanı tanıtan soruları sizinle paylaşacağım. Türkçeleri var zaten. Bunları inceleyerek alabilirsiniz. E, son olarak da şurada Kitabımızın sekseninci sayfasındaki soru kalıplarına bakalım ve yedinci üniteyi burada bitirelim. İlk sorumuz şu. Have you ever flown on a plane? Eğer üçüncü haline bakarsanız flown'un aslında fly olduğunu göreceksiniz. Yani hiç uçakla uçtun mu? Burayı kendinize göre işaretleyebilirsiniz. Devam ettim. Have you ever seen a historic place? Tarihi bir mekan gördün mü? Have you ever bought an interesting gift? Bought'un ilk hali buy, satın almak demek. İlginç bir hediye satın aldın mı? Bakın, have you ever'ı aslında bu şekilde gördüğünüz zaman size tam olarak tecrübelerinizi yani experience'larınızı soruyor. Bu yüzden eklediğim altıncı başlık experience'tı. Şimdi şuna bakalım. Have you ever done an extreme sport on holiday? Tatilde extreme bir spor yaptın mı hiç? Have you ever ridden a horse or a donkey? Hiç bir at ya da bir eşek sürdün mü? Bunlara bindin mi? Have you ever eaten a cuisine of a foreign country? Hepinizin cevabı yes buna. Kesinlikle, değil mi? Devam ettim. Have you ever been abroad? Hiç yurt dışında bulundun mu? Have you ever guided visitors in your city? Şehrindeki visit ziyaret etmekti. Sonuna O R gelmiş. Ziyaret eden kişiler yani ziyaretçilere rehberlik ettin mi? Guide rehberlik etmek, yol göstermek demek. Have you ever visited a museum? Hiç bir müzeyi ziyaret ettin mi? Have you ever joined a group tour? Bir grup turuna katıldın mı hiç? Have you ever attended a festival? Attend katılmak da hatırlayın, ikinci ünitede öğrenmiştik bu kelimeyi. Hiç bir festivale katıldın mı? Have you ever gone sightseeing? Hiç şu şekilde bir şehir manzarası görme turuna katıldın mı, gittin mi? Have you ever gotten lost in a foreign place? Foreign yabancıydı, place yer, yabancı bir mekanda, yabancı bir yerde gotten lost, kayboldun mu? Have you ever had a bad holiday experience? Experience'ı gördük yine. Kötü bir tatil tecrüben oldu mu? Have you ever stayed in an expensive hotel? Hiç, daha önce hiç pahalı bir otelde kaldın mı? Gördüğünüz gibi have you ever kalıbımız bu şekilde. Cevabımız basit. Yes I have ya da no I haven't. Bunlara gayet güzel bir cevap olabilir. Sadece evet geçen yaz kaldım diyorsak eğer geçmiş zamana dönüyoruz burada. Çünkü belli bir zaman veriyoruz. Hatırlayın, present perfect tense'te bizim için belli bir zaman dilimi yok.
Bu kadar gençler. Ee, bir soru da ben sorayım. Ekranda gördüğünüz sorunun cevabını da aşağıya yorum kısmına yazabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.